Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 oynuyoruz. Evet, bir önceki seriye bir sürü like geldiği için şimdi de tabii ki de GTA 5'e geçtik. Karakter kim olur diye sorarsanız da Franklin. Bütün silahları çek gördüğünüz gibi. Her şey çek. Silah hilesi yaptım. İlk ne yapacağız? Bu arada bu videoya toplam 10 tane ondan fazla like gelir. <laughs> Hop! Bu bana bulaştı ya arkadaşlar. İzleyin şimdi. Job iyidir. Job dedik adam. Kaç buradan. Adam bana bulaşıyor sonra da gidiyor. Bu arada paramın az olduğuna bakmayın. Yani bir sürü şey aldım. Normalde 10.000 tane falan param vardı. Gittim şey yaptım. Ne denir ona? Yeni bir tane araba aldım. Dur, bu araba güzelmiş. Bakın arkadaşlar, bu geziyor ya şimdi. Şşş. 3, 2, 1. Dur arkadaşlar. Böyle işte. Şimdi ne yapacağız derseniz. Nereye gidelim? Bu seride eğlenceli şeyler yapmayı düşünüyorum. Mesela ne diyeceksiniz? Yarış. Mesela burada yarış yapma şeyi var. Buradan. Arkadaşlar buraya gitmemiz biraz uzun olacak. Yalnız taksi çağıracağız da taksiye paramız yetecek mi?
On its way, sir. Thanks for calling.
Tamam, geliyor taksi. Arkadaşlar paramız yeter mi bilmiyorum. 37 liram var. Bir de arkadaşlar ta buradan oraya yani 37 lira mı tam tutarsa ne bileyim ne bilirim ya.
Şu adam ne yapıyor ya arkada? Heh. <laughs> Görmüyormuşum abi, pardon. Götür bizi oraya. Geçtik. Hadi gidiyoruz. Vallahi oyunda şu taksi olmasa var ya ne olurdu bilmezdim. Yarım saatte giderdik ya. Lan polis mi? Ne polisi? Ne yaptım ben? Ya ben hiçbir şey yapmadım, polis geliyor. Polis nerede? Arkamızda direkt. Ya ben ne yaptım? FBI misiniz kardeşim? Ya. Ha, öldürün, ben de tekrar taksiyle giderim. Bütün param... Tekrar dur. Bütün paramı almışlar mı? Yo, taksiye para vermemişim. Param yetmemiş arkadaşlar taksiye. İlla ki beni çatıştıracaksınız ya. Yeter ya, artık barış istiyoruz. Attım bir tane bomba. Gaz bombası niye yok? Neyse. Bombamız da patladı. Motorcuların ne suçu var? Çık karşıma bakayım. Taksiye paramız yetmedi diye çağırmışlardır. Ya arkadaşlar ya. Ha oraya. Bak şimdi. Patla sen ne? Lan. Dur dur dur, çok pis ateş ettiler. Bunun abi. Arkadaşlar herhalde taksiye paramız yetmedi diye. Neyse ben şimdi hemen geliyorum. Sizi bekletmem. Belki buraları keseriz. Arkadaşlar ya, yani taksiye paramız yetmediği için polis mi çağrılır ya? Ayıptır, günahtır ya. Al şimdi gideceğiz. Bir tane zaten buradan güzel arabada geçmiyor ki. Bulacağız işte bir şeyler. Lan direkt burada. Mekrador yarış. Yarış yeri nerede? Şurada yarış yeri.
Yok. Tenis var. Yok ki. Biz neredeyiz şimdi? Galiba biz oradayız. Koşu yeri şurası değil mi? Abi burası neresi ya? Bir dakika. Önümde silahçı ve tenis yeri var. Yarış yerini de şuradan bulamıyoruz ki bulacağız. Dur, acaba ters taraflarda mı kaldı? Ne güzel yarış yapacaktık. Ta nereye getirmiş bizi ya. Neyse. Buradayız. Buradan paramız neye yeter? Ha bak şimdi buradan taksi çağıracağız. Paramız yetmeyecek. Ve tekrar polis çağıracak.
Would you send out a cab post haste? I'm sending one out right now. Glad to hear it.
Arkadaşlar evet yapıyoruz. Dın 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 dın. Taksi geldi. Ya ne kornaya basıyorsun? Vallahi tarayacağım ya. Lan hala basıyor bak. Ah bin götür. Bakın arkadaşlar şimdi polis aramazsa demek ki orada bir sıkıntı oldu. Yani polis gelecek her türlü. Bakın arkadaşlar polis geldi. Tarayacağım. Aa bak geldi, param yetmedi. Dur bir. Sen ta ben. Bir diyor polis çağırıyor ya. Ben şimdi seni ne yaparım? Bu takside ne yavaş bir araçmış. Al işin içine iş çıktı. Seninle hiç uğraşamam. Dur arkadaşlar. Belki biraz. Bakın şimdi trolleyeceğim galiba. Asima samrakalu. Daha bu kadar yüksek. Hadi.
Arkadaşlar en üste çıkacağım. En üstten de şey yapacağım. Polis hemen arkamızda yalnız, çok korkuyorum. Niye? Ben böyle şeylerden korkarım arkadaşlar. Ha, arkamızda birisi var hemen. Kaçıncı kat daha? Dördüncü kattayız. 5 kat herhalde, 6 kattır. Ay 5'miş. Şimdi atlayacağız. Bakın iyi izleyin. Takıldım ya. Arkadaşlar da arabayı hiçbir yere çarpmadık böyle. Bu. Abi burada şey yok muydu rampaya? Ben var diye hatırlıyorum. Neyse polisler gitti en azından. Bakalım şimdi yarış yeri gelmiş mi? Yok. Haritada da yok. Ah, rampayı gördüm. Taksiye neler olacak? Av! Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yani yapamadık yapacağımızı.
Okay, all yours. You're not far away.
Taksiye bak. Şimdi arkadaşlar bugün bu taksi çok kötü olacak. İyi izleyin. Yani bu taksi elbette bir şey olacak. Her şey olacak bu taksiye. Konuyu her şeyi çarpacağız, dökeceğiz, edeceğiz. Ve asıl ne yapacağız? İyi izleyin. Adamın taksisi bu. Adamdan aldık şimdi. Şok. Bakalım bizim ön gitmiş direkt zaten. Biraz daha şöyle sürtelim. Sürt, sürt, sürt.
Aa, şu mavi şey ne? Dur, doğru düzgün bir araba alayım da. Şu mavi şeye gideyim. Bir dur ya. Kaç yıllık <laughs> taksiciyim ya. Get back in taxi. Ha, taksici oldum. Şimdi adam çağır. Adam alacağız. Bu ne biçim taksiyse artık. Başka taksi yok mu ya? Planlar kötü gidiyor. Müşteri var, müşteri. Çok çılgın bir taksici bu. Taksinin üstteki şeyi bile çıktı ya. Yani bu taksi isteyene de ne diyeyim. Gel, geldim geldim. Gel kardeşim. Araba, araba. Dash Station. Neyse, bugün konuda bu olsun artık. Ya abi ya. Güzel. Bu taksi mahvedeceğiz dedik, gittik taksici olduk. Şu motorlar da güzel. Aha. Çok güzel bir taksi. Bu taksiye bir şey olmamış. Aynen. Şuraya bineceğiz. Gerçek bir taksici burada olunur. Ya illa ki o taksiye mi bineceğiz ya? Tamam, gitti gitti. Gitti gitti gitti. İn. Zaten seni götürmeye çok meraklıydım. Başka müşteri var mı? Ben taksici Alp Turos. Çarpıyorduk ya. Dur. Aha. Bekle. Polis merkezini bulacağım. Polis merkezini bulacağım. Sonra bulabilirsem polis merkezini bulmaya çalışacağım. Oradan araba alacağım. Arabadan. Bu arada arkadaşlar, polis merkezini bulursanız araba alabiliyorsunuz. Ama bak üzerinde şu adamlara bir takıldım. Üzerinde 36 yazanlara binmeyin. O 76 yazanlara binin arkadaşlar.
Ya arkadaşlar kaç yıllık dövüşçüyüz zaten. Abi kaç kişi geleceksiniz? Ateş ettiler yalnız. Ben de kaçayım. Taksim'e ateş edersen. Aha müşteri var. Ya oğlum bir durun, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu mu? Bu ne lan? Ha, bunu bilenler var mı? Bunu yakalayınca bir şey oluyor işte. Ve şimdi ben yakalayacağım. Bak kırmızı gösteriyor. Ya arkadaşlar bakın önüne geçip kırın. Yok öyle. Hop. Şu anda Bugatti falan olsaydı. Aa bakmıyordum. Kayıtta mı diye bakıyordum. Bir de. Gel buraya ya. Bir taksi hiç kimseden hızlı olamaz. Ya abi bir de adamlara çarpıyor şu yeşil tır. Nasıl ateş edebiliyor muyuz buradan? Hangi tuşla ateş ediyorduk peki? Tamam, şu tuşla ateş ediyoruz. Tarayalım. Polis. Ya abi polis geliyor. Abi ona gitsene. Sarıyorum aynı zamanda. Ya polis kırıyor önüne hala geliyor. Ağzını. Ya abi ben iyi niyetliyim. Sizin polisliğinize taben var ya. Hızlandırdığın için sağ ol kardeş. Tara tara onları tara. Ha indi en azından birisi. Adam da ya ooo patladı. Hala bana dalıyorlar ya. Hızla geliyor. Fake madem. Ya hızlı bir araba olsa kaçacağım. Allah. Lan ne ara 400 oldu? Ne yaptım ben o kadar çok? Arkadaşlar ölmeye hazır olun.
Adamlara bakın, özel harekatta ya şeyi kurmuşlar. Bir durun. Oo. Adamlar özel harekatla barikat kurmuşlar. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Zaten benim bir şey yaptığım yok. Tarayamıyorum da artık, mermi bitmiş. Bir mermisi kalmış. Abi. Araba patlayacak. Bir durun. Sen niye benim önüme geçiyorsun? Arkadaşlar öldüm. Arabanın gazı çalışmıyor artık. Arabadan benzin dökülüyor. Arabanın benzinini patlatmışlar. Al. Al işte. Ya abi ya. Neyse, hangisinin mermisi bitti? Ben tekrar silah hilesi yaparak bu bittikten sonra zaten silah hilesi yapacağım. Neyin mermisi bitmiş? Yok, birisinin mermisi bitmemiş. Heh, bir tane bombam var. Bombayı ne yapacağım? Bir tane ilk araba bulalım. Abi taksi komple ölmüştü ya. Şu bak, şuna bulaşmayın arkadaşlar. Şu yeşilli adamlara bulaşmayın. Ama ben şimdi öldüm. <laughs> Ben bulaştım. Neden? Çünkü ben çok hızlı bir şekilde o arabaya geldim. Böyle arabam var. Lan arabanın tipine gıcık oldum ya. Bir yol verin. Kornaya basınca ne yapacağız? Benzin. Şimdi buradan ilk bir benzinimizi alalım biz. Yüzde herkes öyle benzin sanacak. Ha, öyle benzin değil. Böyle benzin. Bakın şuradaki benzini alacağız. Ağzını vurayım. Heh, aldım benzini. Abi niye bu işlere polis karıştırıyorsunuz?
Hadi. Gizli de değilim ha. İlla ki. Heh, gizliyim. Tamam. Ben sakince dolaşacağım arkadaşlar. Şu anda gizliyim zaten. Belli oldu. Allah ekber. Ezeyim mi lan seni şimdi ben? Are you kidding me? Ha. Arkadaşlar adam tek pompalıyla öldürdü. Pompalı mı? Tabanca sese doğru. Böyle de oynayabilirim isterseniz ama siz ekranı göremezsiniz. He, çok. Kaç dakika olmuş? 22 dakika. Ne ara 22 dakika oldu ya? Neyse son bir şey deneyeceğim. Bitireceğim arkadaşlar. Ne deneyeceğim, ne deneyeceğim siz bilin artık. Biliyorsunuz ki hastaneden çıktıktan sonra buradan gidince burada hastane araçları oluyor. Ama ben bu aracı yakacağım benzinle. Domates yok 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 yok. İlk etrafını falan yakacağım böyle. Yakıyorum. Tamam, şimdi çıktık buraya. Buraya da döküyoruz. Yani dökebildiğiniz kadar dökün arkadaşlar. Dök, dök, dök. Şuraya da dökelim. Dökün. Dökün, dökün, dökün. Sonra şuraları da dökün. Bir de şöyle bir yol yapın buradan. Şöyle. Buradan. Tamam. Şimdi silahı elimizden indirelim. Tamam, işte şimdi olaya geldik. Sniper'la şuradaki benzine ateş attık. Şuraya bakın. Yanıyor. Allah! İtfaiye falan gelecek. Polis de geliyor. Yanıyor, yanıyor. Araba yanıyor. Arkadaşlar ya ne uzun yapmışlar. Bakalım yanıyor mu? Araba yanıyor ya. Yardım etsenize. Allah'ım ya. Oo! Patladı. Çok pis gelecekler şimdi bunlar. Aa arkadaşlar. Şu arabadakini ben tanıyorum.